Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.
Merhabalar değerli dinleyenler, Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Allah'a hamd, Resulüne salat ve selamlar olsun. Bütün peygamberlere selam olsun. Haneleriniz, yuvalarınız huzurla dolsun. İşleriniz bereketli olsun. Rabbim cümlenizden, hepimizden razı olsun. Rahmet Peygamberi Efendimiz o dönem zarfında ve Arabistan coğrafyasında da bir sosyal gerçeklik olan ve İslam'ın tebliğinden önce var olan kölelik müessesesini kaldırmayı hedef edinmişti. İslam'ın emirleri, Peygamber Efendimizin tavsiyeleri de insanların hürriyetine kavuşturulmasına yönelik, tedricen köleliğin ortadan kaldırılmasına yönelikti. Ve Peygamber Efendimizin etrafında ilk zamanlar kölelerin, zayıfların toplum içerisinde zulme, haksızlığa maruz kalan insanların da çokça olduğunu görüyoruz. Her türlü zulme, eziyete, baskıya rağmen o insanlar Allah Resulüne ve ilahi davete yönelmekten geri durmamışlardı. Allah Resulü'nün kölelik hususundaki hassasiyeti vefatından önce yaptığı son vasiyetinde de müşahede edilmiştir. Buyurdu ki o, elinizin altında bulunan kölelerinizin hakları konusunda Allah'tan korkun. Allah Resulü alemlere rahmet oluşu özelliğiyle, bizzat örnek oluşuyla, sık sık mevzuyu gündeme getirmesiyle ve konuyla ilgili uyarılarda bulunması elbette kölelik müessesesinin ortadan kaldırılmasında tedricen önemli rol oynamıştır. Uzun yıllar topluma yerleşmiş, kök salmış bir uygulamanın bir anda sökülüp atılmasının mümkün olmayacağını hepimiz bilmekteyiz. Gerek savaş esiri olarak, gerekse satın alınma yöntemiyle hürriyetini kaybeden kimselerin yeniden hürriyetlerine kavuşabilmeleri konusunda Peygamber Efendimizin bir takım uygulamaları olmuştur.
Onun bu uygulamalarının birçoğu kendisine Kur'an-ı Kerim'de emredilen ayet-i kerimelere dayanmaktadır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de insanların kölelikten kurtulması konusunda teşvik edici pek çok ayet-i kerime bulunmaktadır. Sevgili Peygamberimiz insanların hürriyetlerine kavuşturulması ve bir kölenin hayatı boyunca köle kalamayacağı hususunda ilk örneği kendi hayatında göstermişti insanlara. Kölesi Zeyd bin Harise'yi hürriyetine kavuşturup manevi evladı olarak ilan etti Allah'ın Resulü. Bu uygulamasının ardından bir kimse mümin bir köleyi özgürlüğüne kavuşturacak olursa, Yüce Allah da o kölenin her azası, uzvu, organı karşılığında kendisinin bir azasını, bir uzvunu, organını cehennemden kurtarır müjdesinde bulunmuştu. Beşir müjdeci Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bu tavsiye Hz. Ebu Bekir gibi zengin sahabileri teşvik etmişti ve aralarında Hz. Bilal, Hz. Süheyb gibi meşhur sahabilerin de bulunduğu yaklaşık 40 kişi onun sayesinde hürriyetlerine kavuşmuştu. Alemlere rahmet sevgili Peygamberimiz insanların hürriyetlerine kavuşmaları hususundaki bu gayretlerine devam ederken bir yandan da herhangi bir kişinin yanında hizmetçi, işçi olarak çalışan köle ve cariyelere iyi davranılması konusunda uyarılarını sıkça tekrarlardı. Onlar sizin kardeşlerinizdir. Allah onları sizin hizmetinize vermiştir. Kim bir hizmetçiye sahipse ona kendi yediğinden yedirsin. Kendi giydiğinden de giydirsin. Gücünün yetmeyeceği şeyi yüklemesin ya da bu konuda ona yardımcı olsun. Allah Resulü Peygamber Efendimizin bu tavsiyeleri ashab-ı kiram arasında son derece etkili olmuştur. Hazreti Ebu Zer güzel bir elbiselik kumaşı ikiye bölmüş, hizmetçisiyle paylaşmıştı. Hazreti Ömer Kudüs seyahatinde deveye binme sırası hizmetçisinin olduğu için şehre yürüyerek girmişti.
Onlar Peygamber Efendimizin ashabı, şartları gereği kendilerine hizmette bulunarak geçimlerini sağlayan ve hayatlarını böylece devam ettiren bu insanları asla hor görmediler. Ve verilmesi gereken değerin en güzelini verdiler. Onlar için sevgili Peygamberimizin tavsiyesi her daim yol gösterici olmuştur. Sizler hizmetçilerinize kölem veya cariyem demeyiniz. Bilakis onlara oğlum, kızım diye hitap ediniz. Onlar da size efendim desin. Çünkü sizler hepiniz kulsunuz. Rabbiniz ise Allah'tır. Kula kulluk yoktur. Kulluk ancak Allah'a karşı yapılır. Allah'ın hür olarak yarattığı insanları nasıl kul ve köleleştirirsiniz? Sevgili Peygamberimizin uygulamalarının ve tavsiyelerinin günümüzdeki yansımalarının neler olabileceği hususunda duracak olursak, sosyal hayat içinde hizmet üreten, hizmet sunan, böylece geçimini sağlayan insanlar vardır şüphesiz. Resmi veya özel kurumlarda, çeşitli kadro adları altında hizmette bulunan kişiler veya evlerde temizlik işlerine yardımcı olanlar, hizmet sektöründe çalışanlar vardır. Kırsal kesimlerde geçici süreliğine, geçici işçilik yapanlar, hizmet verenler, tarım işçileri, hizmette bulunan işçiler ya da daimi olarak hizmetçilik görevinde bulunan kimseler vardır. Eğer bir mümin, sevgili Peygamberimizin bu tavsiyeleri doğrultusunda onlara şefkatle ve merhametle davranıp kendisine hizmette bulunan kişinin ücretini tam öderse, ona ayrıca ikramlarda bulunarak hoşnut kılacak olursa, işte o kişi asırlar sonra Peygamber Efendimizin yolunda gidebilmeyi, Ebu Zerler, Hazreti Ömerler gibi olmayı başarabilen bahtiyar kullar arasına girebilir. Bir iş konusunda işçi çalıştıran, hizmet alımında bulunan, emek yoğun çalışan, çalıştıran kişilere ücretlerini teri kurumadan vermeyi salık veriyordu Allah'ın Resulü. Emek kutsaldı. Onun nazarında ve insanların emeğinin karşılığını tamamen vermeyi tavsiye ediyordu Allah'ın Resulü. Elbette aksi kul hakkıydı. Mümine yakışan da, müminlere yakışan da kul hakkıyla huzur ilahiye varmamaktı. Peygamber Efendimiz toplumda yardıma, ilgiye özel muhtaç olan engelli kişilere karşı da son derece müşfikti ve merhamet sahibiydi.
Engellilere tesellide bulunurdu. İnsanoğlu kuşkusuz bütün dinlerde değerli bir varlıktır. Mukaddes, değer taşır. Hasreten İslam dini insanı yaratılmışların en şereflisi, değerlisi olarak görür. Çünkü insan en güzel yaratılış üzere yaratılmıştır. Bedenine Allah Teala tarafından ruh üflenmiştir. Böylece ilahi bir nitelik kazanarak yeryüzünde Allah'ın halifesi olmayı hak etmiştir. Böylesi bir ayrıcalığa sahip olan insan, gerek yaratılıştan, gerekse sonradan bir takım bedeni engeller taşısa bile veya zihni engeller, yine değerinden bir şey kaybetmiş olmayacaktır. Engelli insan da insandır ve muhteremdir, saygıya layıktır. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda birçok ayeti celile yanında bir tek Abdullah bin Ümmi Mektum'u, onun hadisesini anlatan ayetler dahi İslam dininin engellilere bakışı açısından yeterli bir örnek teşkil eder. Abese suresinin ilk ayetleri bir görme engelli olan Abdullah bin Ümmi Mektum'un sevgili peygamberimize gelerek İslam hakkında bilgi almak isteyişinden ve daha sonrasında yaşanan hadiselerden söz etmekteydi. Peygamber Efendimiz kendisini uyaran ve bu konuda şahsında bütün müminler için davranış şeklimizi belirleyen ayetlerden sonra Ümmi Mektum'a her zaman ayrı bir ilgi ve yakınlık göstermiştir. Abese suresi Peygamber Efendimizin toplumun içinde her asırda, her dönemde var olan, var olacak engellilere yönelik çağlar üstü mesajını vermesi için bir vesile olmuştur. Peygamber Efendimiz engelli insanlarla bizzat ilgilenmiştir. Onların güçleri yetmediği hususlarda sorumluluğu tutmamış. Dinimiz de elbette insanın sorumluluğunun üstünde bir şey kendilerine emretmemiştir. Allah Resulü de ancak onlara güçlerinin yettiği şeyleri emretmişti. Yeteneklerine göre engellileri bazı kamu görevleri de vererek vazifelendirmişti. Toplum nezdinde saygın kimseler haline gelmesine vesile olmuştu Allah Resulü. Bu suretle onları sürekli diğer insanlara muhtaç bir durumda kalmaya mahkum hale düşmekten korumuştu. Değer vermişti onlara, ilgi göstermişti. Topluma kazandırmaya çalışmıştı. Durumlarına göre özürlülerin de bir işte çalışmasını sağlamak amacıyla onların ticaret yapmasını kolaylaştırıcı hükümler getirmişti.
Kendisi gözleri görmeyen sahabi Abdullah bin Ümmü Mektum'u Medine dışına çıktığı zaman da vekil olarak bırakmıştı. Bu da dikkat çekici bir husus olmuştur. Peygamber Efendimiz buyurdular ki, Allah Teala şöyle buyurdu. İki gözünü alarak imtihan ettiğim bir kulum bu durumuna sabrederse o iki sevgili gözüne karşılık ona cennetimi veririm. Bu ve benzeri müjdelere karşılık şöyle bir uyarı da göz ardı edilmemelidir. Gözleri görmeyen ama bir kişiyi yolundan saptırana Allah lanet etmiştir. Engelli kişilere kör, topal, sağır, çolak, deli gibi olumsuz ifadelerle hitap etmek ya da onları gıyaplarında bu ifadelerle tanımlamak müminlere yakışmaz. Bu davranış Peygamber Efendimiz de incitir. Gözleri görmeyen birine yol göstermek sadakadır. Sağır ve dilsiz durumdaki kişilerin dertlerini anlatmalarına yardımcı olman da bir sadakadır. Buyuran Allah Resulüdür. Allah'ın rızasına nail olmak için engellilere şefkatli, merhametli ve hizmetli olmak tavsiye edilmiştir. Ashab-ı kiramdan birisinin gözleri neredeyse görmez olmuştu. Namazlarını kılmak için mescide gelmekte sıkıntı çekmekteydi. Kendi evinde kılmak zorunda kaldığı namazlarını gönül rahatlığıyla kılabilmek için Peygamber Efendimiz'i evine davet etmek istedi ve ondan ricada bulundu. Ey Allah'ın Resulü, evime kadar gelip iki rekat namaz kılabilir misin? Ertesi gün Allah'ın Resulü yanında sadık dostu ve kayınpederi Hazreti Ebu Bekir'le birlikte o sahabinin evine gitti ve istediği yerde namaz kıldı, onun bu arzusunu yerine getirdi. Medyun ona cemiyeti, medyun ona ferdi. Medyundur o masuma bütün bir beşeriyet. Ya Rabbi bizi mahşerde bu ikrar ile haşret. Peygamber Efendimizin rahmet yüklü mesajlarına bugün her zamankinden daha çok muhtaçtır. Her birimiz, İslam toplumu, toplumları ve bütün dünya. Rabbimiz cümlemizi onun rahmet yüklü mesajlarını anlamaya muvaffak kılsın. Hoşça kalın, huzurla kalın, Allah'a emanet olun değerli dinleyenler.
Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.